Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün BİM'den frambuazlı cheesecake aldım. Donmuş bir şekilde oluyor arkadaşlar bu. Birkaç saat beklettikten sonra oda sıcaklığında çözünmüş oluyor ve bu şekilde yiyorsunuz.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through.
Çözünmeden yemeyin ama tadı güzel olmaz o şekilde.
I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon.
Şimdi ben frambuazlı cheesecake'imi açacağım. Hep beraber bakalım.
Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way.
Evet arkadaşlar, şimdi ben bunu paketinden çıkarıyorum.
Whenever I see you, all I can think is my summer love. Been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine. With my love, you won't ever be alone. My summer love, been waiting for you, my love.
Evet, sonunda açabildik. Boyutu böyle küçük, orta boy arkadaşlar. Şimdi bir tabağa alalım, servise koyalım.
Completely a fool, been waiting for you, my love.
Evet arkadaşlar, şu an tabağa koydum.
Head over heels, I'm blinded by what I feel.
Görmüş olduğunuz gibi çok şık gözüküyor.
My love is forever yours.
Misafirleriniz geldiğinde de tabağa koyup bu şekilde servise koyabilirsiniz. Keselim şöyle bir.
You have my heart, you have my soul, you have my whole, you have my control.
Bir saat falan daha durması gerekiyor. Tam çözülmemiş arkadaşlar.
Love me tender, love me sweet. With you I know that I'm complete.
Ben şöyle elimle keseyim.
I'm in love with the summer's day. For you I'd give my life away.
Evet.
Never leave me, never let me go. My summer love, been waiting for you, my love.
Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Daha önceden de almıştık. Çok lezzetliydi. Yine frambuazlı aldım.
My summer love, been waiting for you, my love.
Dilerseniz limonlusu da var. Tercih size kalmış. Bu şekilde beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
My love is forever yours.
Kanalıma abone olmayı, beni desteklemeyi unutmayın lütfen.
Forever yours. My love is forever yours.
Hoşça kalın.